Bir önceki videomuzda e, Borçlar Kanunu'nda sorumluluk e, kavramını e, incelemiştik. Evet, sorumlulukta e, şimdi kusursuz sorumluluk e, çeşitleriyle devam edelim. Evet, hakkaniyet sorumluluğu, kusursuz e, sorumluluk çeşitlerinden ilki hakkaniyet sorumluluğu. Madde altmış beş. Hakkaniyet gerektiriyorsa hakim, ayırt etme gücü bulunmayan kişinin verdiği zararın tamamen veya kısmen giderilmesine zarar e, giderilmesine karar verir. Şimdi e, eğer bir kişinin ayırt etme gücü yoksa bu hukuken e, örneğin e, ceza kanununda bu kişiye e, ceza verilmez. Ancak e, borçlar kanununda e, ayırt etme gücü bulunmayan bir kişinin e, verdiği zararın hakkaniyet gereği kısmen veya tamamen giderilmesine karar verir. E, buna hakkaniyet sorumluluğu e, denir. Peki hakim neye göre karar verecek? Hakkaniyet e, is, e, ismi e, üstünde hakkaniyete göre eğer ayırt etme gücü bulunmayan kişinin e, maddi durumu e, ve içinde bulunduğu sosyal çevre gibi şartları inceleyerek hakkaniyete göre uygun bir karar verecek. Evet. E, iki, özen sorumluluğu. Adam çalıştıranın sorumluluğu. Adam çalıştıranın sorumluluğu kusursuz sorumluluk çeşitlerinden birisidir. Adam çalıştıran, çalışanın kendisine verilen işin yapılması sırasında başkalarına verdiği zararı gidermekle yükümlüdür. Yani adam çalıştıran kişi, e, çalıştırdığı kişinin e, yaptığı işten dolayı her e, durumda ve her ölçüde e, sorumludur. E, gereken özeni göstermekle sorumludur. Adam çalıştıran çalışanı seçerken, işiyle ilgili talimat verirken, gözetim ve denetimde bulunurken zararın doğmasını engellemek için gerekli özen gösterdiğini ispat ederse sorumlu olmaz. Çünkü kusursuz sorumluluk ama burada bir özen sorumluluğu diye alt başlıkta ayırmış.
Eğer adam çalıştıran gözetim ve denetimde çalıştırdığı kişinin için e, gerekli önlemleri almışsa, gereken dikkati, özeni, e, işte uyarı levhasını ve bütün e, üstüne düşen yükümlülükleri yapmışsa gereken özeni gösterdiği kabul edilir ve bu durumda sorumlu olmaz. Bir işletmede adam çalıştıran işletmenin çalışma düzeninin zararın doğmasını önlemeye elverişli olduğunu ispat etmedikçe o işletmenin faaliyetleri dolayısıyla sebep olunan zararı gidermekle yükümlüdür. Evet, eğer bir işletme dolayısıyla yani adam işleten veya o işletmeyi işleten kişi işletmenin çalışma düzeninin zarar, zararın doğmasını önlemeye elverişli olduğunu ispat etmedikçe, yani işletmenin tüm e, gereken özeni, e, yükümlülükleri ve tedbiri aldığını ispat etmedik, etmedikçe e, o işletmenin zarar, işletmeden doğan zararları gidermekle yükümlüdür. Adam çalıştıran ödediği tazminat için zarar veren çalışan ancak onun bizzat sorumlu olduğu ölçüde rücu hakkına sahiptir. Ee, şimdi devamında diyor ki adam çalıştıran ödediği tazminat için, yani kusursuz sorumluluk, özel sorumluluğunda e, zarar veren çalışana ancak onun bizzat sorumlu olduğu, olduğu ölçüde rücu hakkına sahiptir. Eğer adam çalıştıran kişi e, bir tazminatla karşı karşıya kalmışsa, e, çalışanlardan birisi e, de e, de bir kusuru varsa diyor, kusuru nispetinde e, karşılaştığı tazminatın e, kusuru nispetinde bir kısmını ona yansıtabilir diyor. Hayvan e, bulunduranın sorumluluğu. Evet, bu da bir e, kusursuz sorumluluk çeşididir. Bir hayvanın bakımını ve yönetimini sürekli veya geçici olarak üstlenen kişi hayvanın verdiği zararı gidermekle yükümlüdür. Şimdi birincisinde bir hayvanın bakımını ve yönetimini, bakın hayvanın sahibini demiyor. Hayvanın sahibini dese açıkça onu belirtirdi. Hayvanın bakımını hem yönetimini hem de geçici olarak e, sorumluluğunu üstlenen kişi e, o hayvanın verdiği tüm zararları gidermekle yükümlüdür. Hayvan bulunduran bu zararın doğmasını engellemek için gerekli özeni gösterdiğini ispat ederse sorumlu olmaz. Hayvan bulunduran gereken özeni gösterdiğini kanıtlayabilirse bu sorumluluktan kurtulur diyor kanun açıkça. Hayvan bir başkası veya bir başkasına ait hayvan tarafından ürkütülmüş olursa hayvanı bulunduran bu kişiler rücu hakkına sahip. Evet, hayvan bulunduran, idare eden, geçici olarak bakan kişi e, bir sorumlulukla karşı karşıyadır. Ancak e, hayvanı başkasının hayvanı veya e, başka bir kişi tarafından e, ürkütülmüş olursa istem dışı bir şekilde e, istemli veya istemsiz e, bu kişi karşılaştığı yine e, mad, e, ta, tazminatı o kişiye veya o kişinin sahip olduğu e, veya o kişinin sahip olduğu malın verdiği zararı ona yansıtabilir. Yani rücu hakkına sahiptir diyor. Evet, alıkoyma hakkı. Bir kişinin hayvanı başkasının taşınmaz üzerine bir zarar verdiği takdirde taşınmazın zilyedi o hayvanı yakalayabilir. Zararı giderinceye kadar alıkoyabilir. Hatta durum ve koşullar haklı gösteriyorsa hayvanı diğer yollarla etkisiz hale getirebilir. Bu durumda taşınmazın zilyedi derhal hayvanın sahibine bilgi vermek ve sahibi bilmiyorsa onun bulunması için gerekli girişimleri yapmak zorundadır. Şimdi eğer bir kişinin hayvanı başka bir kişinin e, arazisine veya taşınmazına girmiş ve oraya zarar veriyorsa o anda e, o hayvanın o hayvanın o hayvanın e, taşınmazın zilyedi tarafından yakalanma, e, alıkoyulma e, ve diğer yollarla etkisiz hale getirilme hakkı taşınmaz sahibinde mevcuttur. E, yani örneğin hayvan araziye girmiş, e, kişinin mahsulüne, e, buğdayına zarar veriyor. O anda o kişi o hayvanı ya oradan çıkarabilir veya alıkoyabilir veya e, başka bir şekilde etkisiz hale getirebilir. Yani bağlayabilir. Veya işte etkisiz, diğer yollarla etkisiz hale getirilebilir diye açık bir ibare koymuş. Burada e, biraz ucu açık bir cümle. Örneğin e, yabani hayvanlar e, olabilir mi? Bu maddeye göre girebilir mi? Veya e, yabani bir hayvan e, etkisiz hale getirilebilir mi? E, bu maddeye göre mümkün değil. Çünkü bir kişinin hayvanı diyor. Yani sahipli bir hayvandan bahsediyor. Evet, bu durumda taşınmaz zilyedi derhal hayvan sahibine bilgi vermek ve sahibini bilmiyorsa onun bulunması için gerekli girişimleri yapmak zorundadır. Şimdi böyle bir durumla karşılaştı. Taşınmazın üzerindeki mahsullerine zarar veriyor. Kanun diyor ki bu durumda diyor eğer alıkoyduysan veya hayvanı etkisiz hale getirdiysen veya alıkoyduysan derhal diyor sahibine bilgi ver. Veya hayvan sahibini bilmiyorsan ilgililere haber ver, muhtara haber ver veya farklı yollarla ona ulaşmaya çalış diye bir yükümlülük getirmiş. Şimdi bir diğer yükümlülük çeşidi Yapı malikinin sorumluluğu, yani müteahhit veya yapı maliki müteahhit de olmayabilir. Normal bir kişi de olabilir. Evet. Bir yapı yapan, yani bir yapı yapan da kusursuz sorumlulukla karşı karşıyadır. Şimdi A giderim yükümlülüğü demiş. Bir binanın veya diğer yapı eserlerinin malik bunların yapımındaki bozukluklardan veya bakımındaki eksikliklerden doğan zararı gidermekle yükümlüdür. İntifa ve oturma hakkı sahipleri de binanın bakımındaki eksikliklerden doğan zararlardan malikle birlikte müteselsilen sorumludur. Yani intifa, e, örneğin kat mülkiyeti hakkı ol, olmayan e, veya şöyle de diyebiliriz. Orada herhangi bir şekilde o arazi üzerinde kendisine bir hak tanınmış e, kişiler de diyor ve oturma hakkı sahipleri de aynı şekilde malikle birlikte müteselsilen sorumludurlar. Sorumluların bu sebeplerle kendilerine karşı sorumlu olan diğer kişilere rücu hakkı saklıdır. Yani böyle bir hak da vardır. Şimdi bir yapı yapan, bir inşaatı yapan veya bir evi yapan fark etmez veya her nevisi olabilir. Burada yapı, yapıldıktan, yapılırken veya yapıldıktan sonrayı da kapsıyor bu. Yapımındaki bozukluk ve bakımındaki eksikliklerden dolayı zararı gidermekle her zaman yükümlüdürler. Evet, yapı malikinin böyle bir yükümlülüğü var. Zarar tehlikesini önleme. Evet, yapılarda zarar tehlikesini önleme. Bir başkasına bina veya diğer yapı eserlerinden zarar görme tehlikesiyle karşılaşan kişi bu tehlikenin giderilmesi için gerekli önlemlerin alınmasını hak sahiplerinden isteyebilir. Yani örneğin yanımızdaki binanın üstündeki kiremitler düşmek üzere. O binanın sahibine veya o binada oturanlara veya o binadan sorumlu olan kişiye e, bunun derhal e, düzeltilmesi, çevreye zarar verebileceği veya bir yıkılma, bir göçme, bir düşme tehlikesinin olduğunu e, bildirirsek bu binanın sahipleri veya binada oturanlar bu e, tehlikeyi gidermekle yükümlüdürler. İşte buna tehlike, zarar tehlikesini önleme sorumluluğu denir. Tehlike sorumluluğu ve denkleştirme. Önemli ölçüde tehlike arz eden bir işletmenin faaliyetinden do- zarar doğurduğu takdirde bu zarardan işletme sahibi ve varsa işleten teselsilen sorumludurlar. Şimdi burada özellikle bir şey belirtmiş. Önemli ölçüde demiş. Önemli ölçüde tehlike arz eden bir işletmenin faaliyetinden zarar doğurduğu takdirde. Örneğin ne olabilir? Örneğin kimyasal madde üreten bir e, şirket olabilir veya bir işletme, bir klinik olabilir. Şimdi e, Burada, burada veya fabrika olabilir, işte e, nehre e, veya bir dereye e, tehlikeli şekilde e, akan e, boyalar olabilir veya farklı kimyasal atıklar olabilir, çevreye zarar verebilecek veya çevredekileri rahatsız edebilecek. Diyor ki kanun, bu işlet, bu zarardan işletme sahibi varsa müteselsil varsa e, işleten müteselsil sorumlu. Yani böyle bir durumda diyor, hem diyor işletme sahibi hem de diyor işleten müteselsil beraber sorumludurlar. Bir işletmenin mahiyeti veya faaliyette kullanılan malzeme, araçlar ya da gö-, e, güçler göz önünde tutulduğunda bu işlerde uzman bir kişiden beklenen tüm özenin gösterilmesi durumunda bile sıkça veya ağır zararlar doğurmaya elverişli olduğu sonucuna varılırsa bunun önemli ölçüde tehlike arz eden bir işletme olduğu kabul edilir. Şimdi yukarıdaki önemli ölçüde tehlike arz eden bir işletme nedir? Bunun tanımını yapmış. Şimdi tanımda şunu diyor. E, tüm dikkat ve özen gösterilse bile diyor, e, sıkça ve ağır zararlar elverişli doğru, elverişli, e, elverişli e, zararlar doğurmaya yani müsaitse, uygunsa, sürekli böyle bir şeyle e, zarar ortaya çıkarabilecek bir durumu varsa diyor, burası önemli tehlike ölçüde tehlike arz eden bir işletmedir diyor. Özellikle herhangi bir kanunda benzeri tehlikeler arz eden işletmeler için özel bir tehlike sorumluluğu öngörülmüşse bu işletmede de önemli ölçüde tehlike arz eden işletme sayılır. Evet, belirli bir tehlike hali için öngörülen özel sorumluluk hükümleri daha saklıdır. Evet, e, önemli ölçüde tehlike arz eden bir işletmenin diyor hukuk düzenince izin verilmiş olsalar bile bu işletmenin e, sebep olduğu zararların uygun bir bedelle denkleştirilmesi istenebilir her zaman. Şimdi kusursuz sorumlulukta zaman aşımı kavramı bu önemli. Tazminat istemi zarar görenin zararı ve tazminat yükümlüsünü öğrendiği tarihten başlayarak iki yılın ve herhalde fiilin işlendiği tarihten başlayarak on yılın geçmesiyle zaman aşımına uğrar. Yani kusursuz sorumluluk da eğer e, bu zararı fark ettik, zararı gördük, bu, bu zarardan itibaren diyor iki yılda diyor e, gerekeni gereken diyor e, hak talebinde bulunmayan veya dava açmayan kişi ve diyor e, farkında olmadı ama daha sonra işte değişik nedenlerle veya elinde olmayan nedenlerle işte e, bu iki yılı kullanamadı ama yine aynı şekilde on yıl içinde diyor eğer diyor hak talebinde bulunmazsa diyor artık diyor zaman aşımı söz konusu olur. Hiçbir hak talep edilemez diyor. Ancak tazminat ceza kanunundan daha uzun bir zaman öngördüğü cezayı gerektiren bir fiilden doğmuşsa bu zaman aşımı uygulanır. Yani özel kanunlarda ayrıca bir şey belirtilmişse oradaki zaman aşımı uygulanır. Haksız fiil dolayısıyla zarar gören bakımından bir borç doğmuşsa zarar gören haksız fiilden doğan tazminat istemi zaman aşımı, zaman aşımına uğramış olsa bile her zaman borç ifadan kaçınabilir. Şimdi ayrıca haksız fiilden doğan tazminat istemleri için farklı bir madde koymuş. Haksız fiil dolayısıyla zarar gören bakımından bir borç doğmuşsa, yani zarar gören bakımından bir borç doğmuşsa zarar gören her zaman bu borç ifadan kaçınabilir. Ee, yani örneğin e, kusursuz sorumluluk dolayısıyla haksızlığa uğramış, haksız fiille uğramış bir kişinin diyor e, bir borcu ortaya çıkmışsa bu borcu diyor ifadan kaçınabilir. Her zaman kaçınabilir diyor. Rücu istemi. Rücu istemi tazminatın ödendiği ve birlikte sorumlu kişinin öğrenildiği tarihten başlayarak iki yılın herhalde tazminatın tamamının ödendiği tarihten başlayarak on yılın geçmesiyle zaman aşımına uğrar. Evet, örneğin rücu neydi? Ee, bak, karşılaşılan e, tazminat için başkasına da e, bunun da bu sorumluluk içinde olduğunu söyleyerek ona e, karşılaştığı ma maddi külfetin bir kısmını e, yüklemek anlamına geliyordu. E, örneğin e, diyelim inşaat sahibi müteahhitle bir işçi var. E, esas sorumlu müteahhit olmakla beraber orada işçinin de e, bir kusuru varsa işçiyle bu sefer müte, e, müteahhit müteselsil ikisi beraber sorumludurlar. E, örneğin e, işçinin de bu işin içinde bir kusuru varsa e, diyelim ki yüzde yetmiş beş müteahhite yüzde yirmi beş işçiye hata e, ayrılabilir. E, örneğin müteahhit e, bir tazminatla karşılaştı. Bu tazminatın tamamını ödedi. Ancak e, şöyle bir hakkı da var. Bu işte bu işte e, çalışanının yani işçisinin de kusuru olduğu için ona e, kusuru nispetinde e, tazminattan bir kısmını yansıtabilir. Örneğin yüzde yirmi beş kusur iştihal ise yüzde yirmi beşini yansıtabilir. İşte bu rücuda da diyor iki yıl kişinin sorumlu kişinin öğrenilecek tarihine itibaren iki yıl ve herhalde diyor öğrenilememişse on yıl içinde zaman aşımına uğrar. Tazminatın ödenmesi kendisinden istenilen kişi durumu birlikte sorumlu olduğu kişilere bildirmek zorundadır. Aksi takdirde zaman aşımı bu bildirim mündericet kurallarına göre yapılabileceği tarihte işlemeye başlar. Evet, e, yargılama. Şimdi ceza hukuku ilişki, ile ilişkisinde hakimin zarar verenin kusurunun olup olmadığı, ayırt etme gücünün bulunup bulunmadığı hakkında karar verirken ceza hukukunun sorumlulukla ilgili hükümleriyle bağlı olmadığı gibi ceza hakimi tarafından verilen beraat kararıyla da bağlı değildir. Aynı şekilde ceza hakiminin kusurun değerlendirilmesine ve zararın belirlenmesine ilişkin kararı da hukuk hakimini bağlamaz. Şimdi şöyle önemli bir şey, bu hukukta bilinen bir şey zaten. Evet, hakim diyor, zarar verenin kusurunun olup olmadığı, ayırt etme gücünün bulunup bulunmadığı hakkında karar verirken ceza hukukunun sorumlulukla ilgili hükümleriyle bağlı olmadığı ceza hakimi tarafından verilen beraat kararıyla bağlı değildir. Şimdi örneğin bir dava var. Bu dava hem ceza davası hem de e, tazminat gerektiren bir hukuk davası olsun. E, burada şunu diyor. O kişi hakkında diyor ceza ceza verilmesi, e, ceza verilmesi diyor hukuk hakimini, yani e, örneğin tazminat e, miktarını belirleyecek hakimi e, etkilemez. Yani ceza hakimi onu suçlu bulsa dahi hukuk hakimi e, farklı bir karar verebilir. O ceza ile bağlı değildir. Evet, aynı şekilde ceza hakiminin kusurun değerlendirilmesine ve zararın belirlenmesine ilişkin kararda hukuk hakimini bağlamaz. Şimdi e, eğer ceza hakimi kusurlu buldu e, ve bir ortada zarar var dedi ama borçlar hukukunda diyor ki e, ceza hakiminin verdiği e, karar diyor hukuk hakimini bağlamaz. Hukuk hakimi duruma göre ve hakkaniyete göre ayrıca karar verir. Evet, bedensel zararın kapsamı karar verme sırasında tam olarak belirlenemiyorsa hakim kararın kesinleşmesinden başlayarak iki yıl içinde tazminat hükmünü değiştirme yetkisini saklı tutabilir. Şimdi bu madde neden konmuş? Bedensel zararın kapsamı karar verme sırasında tam olarak belirlenemiyorsa, yani şöyle düşünelim. Örneğin bir e, trafik kazası geçirdik. E, trafik kazası esnasında e, örneğin ayağımızda bir e, sakatlık oluştu. Ama o anda henüz belli olan bir şey yok. E, doktor dedi ki veya hastane yönetimi dedi ki işte e, şu an içinde bu net olarak belli olmaz. Ancak bunun sürmesi üç ay içinde netleşir. Şimdi burada bir bedensel zarar var. E, ama durum net değil. İşte bu yüzden bu madde konmuş. Diyor ki hakim kararın kesinleşmesinden başlayarak iki yıl içinde tazminat hükmünü değiştirme etkisini saklı tutar. Yani eğer e, ayağınızın iyileşip iyileşmesi üç ay sonra veya altı ay sonra e, belirlenecekse başka durumlar ortaya çıkabilir, tazminatlar ortaya çıkabilir. O yüzden e, hakim bu tazminat hükmünü değiştirme etkisini saklı tutar. Madde bu yüzden konmuştur. Zarar gören iddiasının haklılığını gösteren inandırıcı kanıtlar sunduğu ve ekonomik durumunun da gerektirdiği takdirde hakim istem üzerine davalının zarar görene geçici ödeme yapmasına karar verebilir. Şimdi tazminat davasında örneğin e, acil bir durum varsa zarar gören taraf bir kendisine bir miktar ödeme yapılmasını isteyebilir. Hakim de uygun görürse tabii ki hakimin uygun görmesi önemlidir. Davalının yaptığı geçici ödemeler hükmedilen tazminattan mahsup edilir. Yani en son verilen karardaki rakamdan düşülür. Tazminata hükmedilmesi hakim davacının aldığı geçici ödemeleri yasal faiziyle birlikte geri vermesine karar verir. Bu sefer eğer geçici bir ödeme yapılmışsa, karşı taraf suçlu bulunmamışsa bu sefer alınan paranın geri iade edilmesi karar verilebilir. Evet, bu videomuzda kusursuz sorumluluğu gördük. Şimdi bundan sonraki videomuzda sebepsiz zenginleşmeye ile devam edeceğiz.